Adalet hizmetlerinin aksamaması ve makul sürede yargılanma hakkının güçlendirilmesi için çok önemli adımlar attık, atmaya da devam ediyoruz. Bu kapsamda yirmi iki yıl önce dokuz bin olan hakim ve savcı sayımız son bir yıl içerisinde Adalet Teşkilatımıza katılan iki bin iki yüz doksan dört hakim ve savcımızla birlikte yirmi beş bine yaklaştı. Ayrıca bin dört yüz doksan sekiz yeni hakim ve savcı adayımız da eğitimlerine devam ediyor. Hakim ve savcı sayısını artırırken aynı zamanda niteliklerini de yükseltmek için yeni düzenlemeleri hayata geçirdik. Hukuk Fakültesi mezunlarının hakim savcı yardımcılığı sınavına girebilmeleri veya avukatlık stajlarına başlayabilmeleri için bu yıl ilk kez hukuk mesleklerine giriş sınavı uygulamasını başlatıyoruz. Yine bu yıldan itibaren iki yıl süren hakim ve savcı adaylığı uygulamasına son veriyor. Yerine üç yıl boyunca hem teorik hem de uygulamalı usta çırak ilişkisi içinde devam edecek hakim ve savcı yardımcılığı sistemini hayata geçiriyoruz. Bu kapsamda bin hakim ve savcı yardımcısının yazılı sınavları da Ö S Y M tarafından gerçekleştirildi. Hakim ve savcılarımızın yanında zabıt katibinden mübaşire, infaz koruma memurundan sosyal çalışmacıya kadar Adalet Teşkilatımızın ihtiyaç duyduğu personel sayısını son yirmi iki yılda üç kattan fazla artırdık. Sadece bu yıl yirmi bin yedi yüz yetmiş dokuz kardeşimizi Adalet Teşkilatımıza kazandırarak personel sayımızı yüz yetmiş dokuz bine yükselttik. Son yirmi iki yılda üç bin yedi yüz yirmi yediden yedi bin üç yüz otuz dokuza yükselttiğimiz ilk derece mahkemelerimizin sayısına son bir yılda iki bin dokuz yüz seksen yedi mahkeme daha dahil ettik. Kurulduğu iki bin on altı yılından bugüne iki yüz yetmiş dokuzdan beş yüz kırk altıya yükselttiğimiz İstinaf Mahkemesi daire sayısına son bir yılda seksen bir İstinaf Mahkemesi dairesini daha da ekledik. Böylece istinaftaki işleyişi hızlandırmayı amaçladık.